Evet arkadaşlar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Bu incelememizde piyasa değeri bakımından en değerli N F T'leri barındıran Bored Ape Yacht Club koleksiyonlarının arkasındaki şirket olan Yuga Labs'in piyasaya sürdüğü ApeCoin'i daha yakından tanıyacağız. Yuga Labs, kripto sektöründe gerek ortaklıkları gerek yaptıklarıyla sürekli gündem olmayı başarıyor. Yuga Labs'in ilgili N F T koleksiyonları iki bin yirmi birin en çok tartışılan konularından biri haline gelmişti ve şirket geçtiğimiz günlerde kendi token'ı ApeCoin'i duyurdu. Projenin piyasaya girmesiyle beraber bir anda hacim olarak en hızlı büyüyen coinlerden biri haline geldi ve birçok yatırımcının bu şekilde dikkatini çekmeyi başardı. Biz de sizlerden gelen istek üzerine ApeCoin hakkında detaylı bir inceleme videosu hazırladık. İncelemeye başlamadan önce bir duyurum olacak arkadaşlar. Yorumlara bıraktığımız gateio linkinden yeni kayıt olan takipçilerimize özel iki hafta boyunca geçerli olacak bir airdrop etkinliğine sahip olabilecekler. Yapılan işlemler birçok hediye token kazanmanızı sağlayabilir. Evet arkadaşlar, eğer bu kanalı ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hoş geldiniz. Haydi başlayalım. ApeCoin, ekosisteminin merkezi olmayan topluluk yapısını sağlaması için üretilen bir yerel yönetim belirteci. Ape ekosisteminde şu an için Ethereum blok zincirinde bulunan en popüler N F T koleksiyonlarından ikisi olan Bored Ape Yacht Club ve Mutant Ape Yacht Club toplulukları mevcut. Yuga Labs, komünitesini canlı tutarak ekosistemini güçlendirmek istediğini sürekli dile getiriyor. Bu da projeye özel suni yükselmelere sebep oluyor diyebiliriz. Yuga Labs ve B Y C'nin kurucuları tüm ApeCoin tokenlarının yaklaşık dörtte birini elinde bulunduruyor ve bu çok yüksek bir rakam aslında. Aynı zamanda Yuga Labs ekibi ApeCoin'in kendilerinden bağımsız bir organizasyon olduğunun sürekli altını çiziyor. Kullanıcıların yönetimde olduğu ApeCoin D A O adlı bir topluluk tarafından kontrol edilecek iddiasındalar. D A O mekanizmasını biliyorsunuz diye düşünüyorum. Hepsindeki yönetim anlayışı hemen hemen birbirine benziyor ve token sahiplerinin yönetimde etkili olacakları bir sistem olarak vaat ediliyor. Ama bu konuya temkinli bakmak gerektiğini düşünüyorum. ApeCoin'in D A O hizmetlerinden incelemenin ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Ama şimdi size ApeCoin'in geleceği açısından çok önemli olduğunu düşündüğüm Ape Vakfı hakkında bilgi vermek istiyorum. Ape Vakfı, D A O üyelerinin kararlarını denetleyecek bir yönetim topluluğu olarak karşımıza çıkıyor.
Vakıf, günlük yönetim, muhasebe, proje yönetimi gibi hususlarda D A O yönetimine destek sağlayacaklarını söylüyorlar. Aynı zamanda ApeCoin D A O üyeleri kurul üyelerine oy verebileceklermiş. Eğer vakıf, merkezi olmayan ve topluluk tarafından yönetilecek yönetimin işini kolaylaştırır ve zamanla daha merkezi bir hale gelmesini sağlarsa projeye olumlu katkıda bulunabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu vakıfta çok güçlü isimler mevcut ve projeyi çok farklı yerlere taşıyacak güce sahipler. Ama bu vakıf ApeCoin sahiplerinin kararlarını desteklemek, yardımcı olmak değil de bir gözetmen rolüne bürünürlerse insanlar için hayal kırıklığına sebep olabilirler. Çünkü ApeCoin kültür aktaran bir yapı ve Web üçün öncüsü olmak istediğini söylüyor. Sizlere kurulda bulunan birkaç üyeden bahsetmek istiyorum. Çünkü burası dediğim gibi önemli. Alexis Ohanian, kendisi bir teknoloji girişimcisi ve yatırımcısı. Dünyada oldukça popüler bir isim olduğunu söyleyebilirim. Bir tartışma veya sosyal haber alma sitesi diyebileceğimiz Reddit'in kurucu ortağıydı. Bizim Ekşi Sözlük gibi düşünebilirsiniz ve dünyada yaygın bir kullanıma sahipler. Oldukça da popülerler. Şimdi de yedi yedi altı adlı yazılım odaklı bir yatırım şirketinin kurucusu ve ortağı. Diğer bir isim ise Amy Wu. F T X borsasını hepiniz duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Geçen Ocak ayında bu borsa yeni dijital varlık projelerine yatırım yapmak için F T X Ventures adlı iki milyar dolarlık bir girişim fonu kurduğunu açıkladı. Amy Wu arkadaşımız ise bu fonda girişimler ve oyunlardan sorumlu arkadaşmış. Birçok kripto ve oyun yatırımlarına liderlik ettiği de biliniyor. Bu sebeplerden dolayı Ape platformu için önemini anlayabilirsiniz. Marina Bojva, bu arkadaş için de alanında uzman diyebiliriz. Kripto ve fintech startuplarına yaptığı yatırımlarla ünlü. Şu anda ise Sound Ventures'ta müdürlük yapıyor. Yat Siu ise Animoca Brands'in kurucu ortağı ve yönetim kurulu başkanı. Bu şirket dijital eğlence, blok zinciri ve oyun sektöründe lider şirketlerden biri diyebilirim. ApeCoin için ayrı bir yeri olduğu kesin. Animoca Brands, N F T ile ilgili şirketlere yaptıkları yatırımlar ve ürün geliştirmeler ile sektör içinde epey popülerler. Son tanıtmak istediğim isim ise Dean Stenbeck. Horizen Labs'in başkanı ve genel danışmanı görevinde Web üç araçları ve hizmetleri sağlayan alanında uzmanlaşmış bir geliştirme şirketi. ApeCoin'in Web üç desteği için harika bir isim olmuş kendisi. Evet arkadaşlar, vakıf üyelerinin hepsi sektörün en ünlü ve alanında uzman kişilerden oluştuğu bir gerçek. Eğer Ape ekosisteminin büyümesini ve gelişmesini adil ve kapsayıcı bir şekilde yönetebilirlerse başarılı olabilirler. Keza arkalarında büyük bir kitle mevcut ve ilk çıktığı günden itibaren büyük bir hype yarattılar. Ama insanların aklındaki bazı soru işaretlerine cevap vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Bunlardan birini sizinle videonun başında paylaştım. Bir diğeri ise Ape ekosisteminin henüz bir kullanım alanına sahip olmaması. Ellerinde sadece Yuga Labs'in N F T gücünü bulunduruyorlar. Bu da ApeCoin'i bir yönetim token'ı olmanın ötesine taşıyamıyor. Platformun yeni birliktelikler kurması ve ApeCoin'e daha çok kullanım alanı sağlıyor olması gerekiyor.
Bu zamana kadar herhangi bir soruna çözüm üretmeden arkalarındaki komünitenin gücüyle şillenen birçok projeye şahit olduk ve birçoğunun parlamasıyla sönmesi bir oldu. Küçük bir popülasyon bundan para kazanırken birçok yatırımcıyı batırdılar. Ape Vakfı'nın burada neler başaracağını görmek için illaki zaman gerekecek. Yuga Labs, ApeCoin'in sadece bir yönetim belirteci olmasının yeterli olmadığının farkındadır diye düşünüyorum. Zaten halihazırda bunun için çalışmaları da mevcut. Hong Kong merkezli yazılım firması Animoca Brands, Ape ekosistemi için blockchain tabanlı bir oyun yaratma konusunda yardımcı oluyor. Ve popüler olan mobil oyunu Benji Bananas'ı Play to Earn kavramına dönüştürüyor. Böylece oyunu oynayarak ApeCoin ile değiştirilebilecek jetonlar kazanabilirsiniz. Benji Bananas, App Store ve Google Play'den indirilebilen, oynaması ücretsiz bir mobil oyun. elli milyondan fazla indirmesi mevcut şu an için. Evet arkadaşlar, ApeCoin henüz yolun başında olsa da platformlarını geliştirmek için arkalarında büyük bir kitle olduğu da gerçek. Bu kitleyi Web üç teknolojisini kullanarak D A O mekanizması ile canlı tutmaya çalışacaklar. ApeCoin'de kullanıcılar D A O ile beraber yönetimde söz hakkına sahip olabilecekler. Platformun D A O üyeliği için tek şartı ise ApeCoin'i ellerinde bulundurmak olacak. Bu birlik ekosistem fonu tahsisleri, yönetim kuralları, projeler ve ortaklıklar gibi birçok karar için yönetimde söz sahipliği yapacak. Evet, son olarak token dağılımını sizinle paylaşmak istiyorum. yüzde sekizini B Y C kurucularına verecekler, yüzde on altısı Yuga Labs ekibine kalacak, yüzde on dördü Yuga ortakları ve yatırımcılarına, yüzde on beşi B Y C ve M Y C koleksiyon sahiplerine, yüzde kırk yedisini ise D A O'nun ekosistem fonu olarak zaman içinde serbest bırakılacak şekilde tasarlanmış. Daha önceden söylediğim gibi ekibe ayrılan payı çok fazla buluyorum. Çünkü bu şekilde paylaştırılınca platformun gelişimi için harcanacak tutarlarda belirsizlik yaratıyor. Bunun da yatırımcıları olumsuz olarak etkilediği kesin. İncelemeyi bitirirken bir son söz söylemek istiyorum. Kripto paralar ve N F T'ler her ne kadar ikisi de blockchain tabanlı olsalar da aynı şey değiller. İki kavram da yeni sayılsa da N F T'ler olgunlaşma aşamasında. Kripto paralara göre daha gerideler diyebiliriz. N F T'ler daha çok ürettikleri projelerle ya da buldukları çözümlerle değil de arkasına aldıkları kitleyle şekilleniyorlar. ApeCoin bünyesinde çok satılan N F T koleksiyonlarını barındırıyor. Ama mevzu kripto para üretmek olunca bundan daha fazlası gerekecek. Asıl soru, ApeCoin bunu başarabilecek mi? Kısa vadede yakaladığı bu başarıyı sürdürebilecek mi? Piyasası şu an çok hareketli. Yatırım yapanları kısa vadede kazandırabilir de kaybettirebilir de. Yatırım yapanlar için tavsiyem kaybetmeyi göze alabileceğiniz tutarlarda yatırım yapmaları olacaktır. Evet arkadaşlar, eğer takip etmiyorsanız bizi Twitter üzerinden takip ettiğinizden emin olun. Ve özellikle videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle.